Ülkemizdeki erkek moda sektöründe kurduğu hakimiyetle dünyaya açılan Orka Holding, öncü Türk erkek markalarını bünyesinde barındırmaktadır. Moda anlayışına şekil veren marka yolculuğuna bin dokuz yüz seksen altı yılında Damat'la başlamıştır. İlk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında açıldığı yurt dışı pazarında bugün seksen üç ülkeye yaptığı ihracatla Türkiye'nin dünyadaki en önemli temsilcilerinden biridir. Orka Holding, günümüzde yüzde yüz Türk sermayesiyle yaptığı ürünleri dört yüz otuz iki mağaza ve bini aşkın satış noktasında modern şıklığı sevenlerle buluşturmaktadır. Yeni nesil kumaşlarla konforlu lüks vadeden damat, trend stilleri yaratırken özgürlüğün sınırlarını zorlayan tween ve kalitenin rekabetçi fiyatlarla buluştuğu zamansız tasarımlarıyla D S damat markalarıyla erkek giyim sektöründeki liderlerden biridir. Easy Care teknoloji gömlekler, ultra hafif ceketler, kırışmayan takım elbiseler ve daha birçok inovatif ürünle müşteri ihtiyaçlarını karşılar. Tasarımcıların özgün düşlerinden çıkan her bir koleksiyon parçası çok yönlü stillerin yaratılmasına imkan tanır. Üretim süreçlerinin tamamında etkin olan doğaya ve çevreye karşı duyarlı sürdürülebilirlik anlayışı markanın vazgeçilmezlerinden biridir. Orka, pet şişelerden dönüştürerek ürettiği tekstil ürünleriyle yeni nesillere verdiği önemi ortaya koyar ve geleceğe daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için gerekli tüm adımları atar. Orka Holding, zamanın ötesinde bakış açısı ve hayatın her anına değer katan trendleriyle ışık hızında global yolculuğuna devam etmektedir. Orka Holding.